Nerede? Evet. Koy hadi.
Evet, merhabalar herkese arkadaşlar.
Şimdi
Sevgili çocuklar. Şimdi bu iki kardeş oyun oynuyorlar.
al. Bu nerede? Bu nerede?
Alptuğ kardeşi Göktuğ'a oyun oynatıyor.
Evet.
Biz de onları izliyoruz. Ama ona doğru çevir istersen tam olarak. Şöyle. Evet.
Al. Bu nerede?
Bu nerede? Zong.
Hayır, o değil. Hayır, bu değil.
Neydi?
Nerede? Bu.
Neydi acaba?
Bu. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Evet, onda.
Evet, evimizde biraz dağınık, kusura bakmayın.
Hayır, onda değil.
Ev hali işte, çocuklu ev, ne yapacaksınız?
Onda değil. Onda değil.
Kış akşamları böyle çayımızı demliyoruz.
Onda değil. Onda değil.
Oyun moyun.
Değil.
Bir şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Hayır. Hayır.
Nerede?
Burada.
Hayır, o mu Alptuğ? Bir kere ters tutmuşsun çocuğa. Çocuk ne yapsın ya? Tamam, şimdi bulur.
Anne düz sen daha demin yaptın.
<laughs> Neydi? Şimdi bulursun Goku. Abisi ona yardım et.
O değil. Hayır, bu değil.
Bir tanesini sen söyle bari.
Bu.
Evet, işte bu. Çevirelim. Oley! Alkış. Okey. Şimdi yeni bir tane ver abisi.
Bu nerede?
Neymiş? Göktuğ. Bu nerede? Zong.
Hayır, bu değil.
<laughs> Hani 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 bul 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 bul. Hani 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 bul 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 bul. Hani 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 hani. Hadi oğlum bulursun. Yapabilirsin. Bir tane öyle bir şarkım vardı.
Nerede?
Yapabilirim, yapabilirim.
Hem yapabilirim. Kendi kendime yapabilirim.
Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim.
Hayır.
E harfinin yerini bulabilirim.
Hayır.
Hayır, zong. O değil, onun üstünde. <laughs> Evet, işte bu.
<laughs>
Çevir, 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 çevir. Çevir, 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 çevir.
Çevir, çevir, çevir.
Evet, işte bu. Evet abisi, yeni bir harf veriniz lütfen.
Bu nerede?
Bu ne? No.
Bu. Evet.
Evet.
İşte bu.
Evet, işte bu. D harfi. D. D, D, D.
Bu nerede?
Bu nerede? Harfi. Hayır, bu değil. Olmaz. <laughs> Çeçe.
Hayır bu değil.
Tupa.
Hayır bu değil.
Zong.
Olmaz.
Hayır, bu değil. Olmaz. Hayır, olmaz.
Olmaz. Hayır bu değil. Olmaz.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Kendini intihar mı ediyorsun?
<laughs>
<laughs> Okulda da öyle yaptın değil mi atkıyla? Öğretmen atkına el koydu. <laughs> <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bu oyun yalan oldu. <laughs> Bu oyun yalan oldu. <laughs> Pilates bandıyla kendini <laughs> Neyse, siz bunları tabii ki sakın ha sakın evde yapmayın. O şimdi benim yanımda tehlikeli bir şey yapsa ben
Çocuklar yapın. Çok güzel oluyor.
Cheers.
hemen müdahale ederim. Zaten çıkartacak.
Çocuklar çok çok güzel oluyor.
Kötü örnek oluyorsun bak.
<laughs>
Kapuca,
Çıkart onu.
Hadi.
papuca, fire,
Siz Göktuğ örnek alın.
Oh. Şurada da.
Böyle oyunlar oynayın. Eğitici oyunlar.
Anne buradan çekersem ne
Evet.
fi, kuba, kuş,
güzel olacak.
Kurbağa, kuş. Bak anlatıyor. Evet Göktuğ, başka? O koala.
koala,
Ayı.
Evet. Başka neler var?
koala,
Evet, koala. Hayır Alptuğ, seni çekmeyeceğim. Çünkü sen <laughs> işin rengini değiştirmeye başladın.
<laughs>
kuba.
Sen bence yan odada kendi kendine takıl. <laughs>
Çocuklar.
Allahu Ekber.